Herkese merhaba. Bugün fonksiyonlar konusuna giriş yapacağız. A'dan B'ye tanımlanmış bir fonksiyonumuz verilmiş. A kümemize tanım kümesi, B kümemize ise değer kümesi diyoruz ve fonksiyonumuzu yazarken öncelikle tanım kümesinden bir elemanımızı yazıyoruz ve daha sonra değer kümemizin elemanlarını yazıyoruz. Aşağıdaki şartlarımıza bakalım. Tanım kümesindeki her elemanın görüntü kümesi olmalıdır. Yani tanım kümemizdeki bir, iki ve üç elemanların hepsini fonksiyonumuzda kullanacağız. Bakıyorum fonksiyonuma bir, iki, üç olarak yazmışım. Diğer ifademiz, tanım kümesindeki her elemanın yalnızca bir tane görüntü kümesi olmalıdır. Bu ne demek? Örneğin tanım kümesindeki bir elemanımızı yazarken değer kümesinden A'yı seçtim ve daha sonra tekrar bir ve değer kümesindeki başka bir elemanı seçemiyorum. Diğer ifademize bakalım. Görüntü kümesi değer kümesinin alt kümesidir. Görüntü kümesi değer kümesinden kullandığımız elemanları belirtir. Bu fonksiyonumuzda A'yı kullanmışız, B'yi kullanmışız ve C'yi kullanmışız fakat D'yi kullanmadık. Bizim görüntü kümemiz A, B ve C elemanlarından oluştu. Buraya görüntü kümesi diyoruz ve görüntü kümemiz değer kümemizin alt kümesi oldu. Verilen ifadelerimizi inceleyelim. A kümesinden B kümesine bir fonksiyon tanımlanmış. Tanım kümemizdeki elemanlarımızın her birinin değer kümesinde görüntüsünü bulmamız gerekiyor. Fakat burada bir elemanı için iki tane görüntü tanımlanmış, A ve B. Fakat tanım kümesindeki her elemanımızın değer kümesinde yalnızca bir tane görüntüsü olması gerekiyordu. Bu nedenle bu fonksiyon değildir diyoruz. Yan tarafa bakalım. Tanım kümemizdeki bir görüntümüz A, iki için B, fakat üç için bir görüntü verilmemiş. Yine kurallarımızı hatırlarsak tanım kümesindeki her elemanımızın görüntüsü olmak zorundaydı. Bu nedenle bu ifadede fonksiyon belirtmedi. Altta verilen ifademiz için bakalım. A'dan B'ye kaç tane fonksiyon tanımlayabiliriz? Tanım kümemizdeki yani A kümemizdeki her elemanı yazıyorum. bir, iki ve üç. birin görüntüsü A olabilir, B olabilir, C olabilir veya D olabilir. Yani dört tane seçeneğimiz var. bir için yazdım. iki için yine aynı şekilde A, B, C veya D olabilir. Ona da dört yazıyorum. Ve üç için de aynı şekilde yine dört olacaktır. Hepsini çarpıyorum. A'dan B'ye tanımladığım fonksiyon sayım dört üzeri üç oldu. Bunu formülle yazmak istersek A'dan B'ye tanımlayabileceğim fonksiyon sayısı B'nin eleman sayısı üzeri A kümesinin eleman sayısı olacaktır. B için eleman sayısına bakıyorum. dört elemanım var. A'nın da üç elemanı var. Yani fonksiyon sayım dört üzeri üç oldu. Gördüğünüz gibi.
Örnek sorumuza bakalım. Fx fonksiyonumuz sekiz x artı dört olarak verilmiş ve A kümesi bir, iki, üç, dört. Fonksiyon A'nın görüntü kümesi nedir diye soruluyor. Bu durumda A kümemiz tanım kümemiz oldu. Tanım kümesindeki her bir elemanımızı x yerine koyarak görüntü kümesini elde edebiliriz. bir ile başlıyorum. X yerine bir koyarsak sekiz çarpı bir artı dörtten fonksiyon bir on iki oldu. iki ile devam ediyorum. sekiz çarpı iki artı dört yirmi. üç ve dördü de aynı şekilde buluyoruz. sekiz çarpı üç artı dörtten yirmi sekiz ve fonksiyon dördüm de sekiz çarpı dört artı dörtten otuz altı yaptı. Görüntü kümemizi yazıyoruz. Tüm sonuçlarım on iki, yirmi, yirmi sekiz ve otuz altı oldu. Yine fonksiyonumuz iki x eksi dört bölü x eksi bir olarak verilmiş. F iki fonksiyonumuzu soruyor. Yani x yerine iki yazmamız gerekiyor. F iki fonksiyonumuzu bulalım. iki çarpı x gördüğüm yere ikiyi yazdım. Eksi dört bölü yine x gördüğüm yere iki yazdım ve iki eksi bir oldu. Üstteki işlemimi yapıyorum. dört eksi dört bölü iki eksi birden alttaki işlemim bir oldu. dört eksi dört zaten sıfır olacağı için işlemimizin sonucu da sıfırdır. Alttaki örneğe bakalım. Fonksiyon x eksi bir beş x artı altı olarak verilmiş. F ikiyi bize soruyor. Bu durumda eğer x yerine iki yazarsak iki eksi bir olacağı için fonksiyonumuzun içi f biri bulmuş oluruz. Fakat bize f iki gerekiyor. O zaman şuna bakacağız. X yerine ne yazarsak f ikiyi bulabiliriz. Yani x eksi biri ikiye eşitleyeceğiz. biri karşıya gönderelim. X eşittir iki artı birden üç olarak bulmuş olduk. Demek ki x yerine üç yazarsak f ikiyi bulabilirim. Yazalım hemen. üç eksi bir eşittir. Yine x yerine üç yazıyorum. Karşı tarafta da artı altı. F iki eşittir on beş artı altıdan yirmi bir olmuş oldu. Devam ediyoruz. Başka bir soru. Fx fonksiyonumuz beş x olarak verilmiş. Bu durumda fx artı iki fonksiyonunun fx türünden eşiti nedir? Böyle sorularımız da fonksiyonlarda karşımıza sıkça çıkar. Fonksiyonu verir ve bunu fx türünden yazmamızı ister. Nasıl yapacağız? Fx türünden yazabilmek için önce fx artı iki fonksiyonumuza ihtiyacımız var. Yazalım. Yani x yerine x artı iki yazmış oluyorum. Karşı tarafta da aynı şekilde x yerine x artı iki yazdım.
Dağıtalım beşi. beş x artı on oldu. Şimdi fx türünden yazabilirim. Zaten beş x benim fx fonksiyonumdu. O zaman fonksiyon x artı iki fonksiyon x artı ona eşit oldu. Yine sıkça çıkan merdiven tipi fonksiyon sorularımızdan bir örnek çözelim. Fonksiyon x artı bir iki x çarpı fx olarak verilmiş ve f bir de beş olarak verilmiş. f altı değerini soruyor. Bize f bir değerini verdiği için soruda demek ki bunu kullanacağız. Öncelikle x yerine bir yazarak, çünkü parantez içi bir olduğu için x yerine bir yazarak fonksiyonumuzu bir yazalım. Yukarıda x yerine bir yazarsak bir artı birden f ikiyi bulacağız. iki çarpı bir çarpı fonksiyon bir. f iki, iki f bir olduğu için f biri de biliyorum. f bir yerine beş yazarsam iki çarpı beşten cevabımız on oldu. Bu şekilde merdiven tipiyle devam edeceğiz ve f altıya kadar geleceğiz. Şimdi x yerine iki yazalım. f üç eşittir iki çarpı iki çarpı f iki oldu. Yani dört f iki. f ikiyi de artık yukarıdan biliyorum. on olarak bulmuştum. dört çarpı ondan f üçü de kırk olarak bulmuş oldum. x üç için bakıyorum. f dört eşittir iki çarpı üç çarpı f üç. altı çarpı f üç. f üçün kırk olduğunu biliyorum. altı kere kırktan iki yüz kırk. dört yazıyorum. Dediğimiz gibi f altıya ulaşana kadar devam edeceğiz. İçerisi beş oldu. iki çarpı dört çarpı f dört. sekiz f dört. f dördüm iki yüz kırktı. iki yüz kırk ile sekizi çarpıyorum. bin dokuz yüz yirmi. Ve artık son adıma geldik. X yerine beş yazıyorum ve f altıyı, yani soruda istenen değeri bulmuş olacağım. iki çarpı beş çarpı f beş. on f beş. f beşin bin dokuz yüz yirmi olduğunu biliyorum. on ile çarpıyorum. on dokuz bin iki yüz olarak f altıyı bulmuş olduk. Şimdi bazı özel fonksiyon türlerimize bakacağız ve örneklerle bunları anlamaya çalışacağız. Öncelikle birim fonksiyon. Birim fonksiyon dediğimizde fx eşittir x olarak yazılıyor. Bu ne demek? Fonksiyonumuzun içinde yazan ifade bizim sonucumuza eşit olacak. Örnekle bunu anlayalım. F iki x artı altı üç m eksi yedi çarpı x eksi iki n artı dört olarak verilmiş. Bizden fonksiyon m çarpı n'i istiyor. Fonksiyonumuzun içerisindeki ifade iki x artı altı. Demek ki karşıdaki eşitliğimiz de iki x artı altıya eşit olacak. Yazalım denkliğimizi düzgünce.
Eksi iki n artı dördü iki x artı altıya eşit olarak bulduk. X'li ifademizin başında iki var. Demek ki burada da x'li ifademizin başında iki olacak. Ve sabit terimimiz altı. Burada da sabit terimimizi altıya eşitleyeceğiz. üç m eksi yedi eşittir iki oldu. yediyi artı yedi olarak karşı tarafa atıyorum. üç m eşittir dokuz ve m'i üç olarak bulduk. Eksi iki n artı dördü de altıya eşitleyelim. dördü karşı tarafa gönderiyorum eksi dört olarak. Eksi iki n eşittir altı eksi dörtten ikiye eşit oldu. Her iki tarafı eksi ikiye bölersek n'i eksi bir olarak bulmuş olduk. Bizden ne isteniyordu? F m çarpı n. O zaman m çarpı n ifadesini bulalım. M yerine üç yazdım. N yerine de eksi bir yazdım. Yani fonksiyon eksi üçü bulmam gerekiyor. Birim fonksiyonu olduğu için ne demiştik? Parantez içerisinde verilen kısım zaten bizim sonucumuzdur. Fonksiyon eksi üç de eksi üçe eşit oldu. Sabit fonksiyon kavramımıza bakalım. Sabit fonksiyonumuzda fonksiyonun içerisindeki değerden bağımsız olarak sonucumuz hep aynı olacaktır. Bunun için ne olması gerekiyor? X'li terimlerimizin ya da x kareli terimlerimizin tümünün katsayılarının sıfıra eşit olması gerekiyor ki geride kalan sabit terimimiz daima bize aynı sonucu versin. Soruda fx fonksiyonumuz a artı beş çarpı x artı dört eksi a olarak verilmiş. Bizden de fonksiyon iki yüzü istiyor. Zaten ne yapacağımızı biliyoruz. X'li terimin katsayısını yani a artı beşi sıfıra eşitliyoruz. beşi karşı tarafa gönderiyorum. A'yı eksi beş olarak bulduk. Bizim ihtiyacımız olan fonksiyonumuzun sabit kısmı. Sabit kısmımız dört eksi a. A'nın eksi beş olduğunu biliyorum. Yerine yazalım. Buradan dört artı beş oldu. Yani sabit kısmımız dokuz olarak geldi. Fx fonksiyonumuz dokuza eşitmiş. Bu bir sabit fonksiyon olduğu için fonksiyonumuz f bir fonksiyonu da olsa, f yüz fonksiyonu da olsa sonucumuz dokuz olarak çıkacaktır. Bizden f iki yüz fonksiyonunu istiyor. Yine aynı şekilde f iki yüz fonksiyonumuzun sonucu da dokuz olacaktır. Doğrusal fonksiyonlarımıza bakalım. Bu tip fonksiyonlarda fx fonksiyonumuz mx artı n şeklinde yazılır. Bunu aklımızda tutacağız. Standart ifademiz bu şekilde. Sorumuzda fx artı fx artı bir, iki x artı üç olarak verilmiş f iki fonksiyonu soruluyor. Hemen fx yerine mx artı n yazıyorum. Fx artı biri bulmak içinse mx artı n'de x yerine x artı bir yazmam gerekir. Ne demek bu? M'i yazdık. X yerine x artı bir yazıyorum. N zaten sabit terim olduğu için aynı şekilde yazıyorum.
Ve eşitliğimin karşısında iki x artı üç var. Düzenleyelim şimdi. Mx artı n artı m'i dağıtıyorum. Mx artı m artı n iki x artı üçe eşit oldu. Tüm x'li terimlerimizi yan yana toplayalım. X parantezinde m artı m olduğu için iki m oldu. Ve sabit terimlerimizi de kendi aralarında toplayalım. iki tane n var ve bir tane de m var. X'li terimimizin katsayısı iki olduğu için iki m'i de ikiye eşitliyorum. Her iki tarafı ikiye bölersek m'i bir olarak bulduk. Sabit terimlerimizi de birbirine eşitliyoruz. iki n artı m üçe eşit oldu. M'in bir olduğunu biliyorum. iki n artı bir üçmüş. biri karşıya gönderelim. iki n ikiye eşitse n'i de bir olarak bulmuş olduk. Fx fonksiyonumuza mx artı n demiştik. M ve n'i yerine yazarsak m birdi, n de birdi. Fx fonksiyonumuz x artı bir oldu. Soruda bizden f iki fonksiyonunu istediği için x yerine iki yazıyorum. Cevabımız üç oldu. Dersimiz burada sona erdi. Sonraki derslerimizde ters fonksiyon, bileşke fonksiyon ve fonksiyon grafiklerini çözeceğiz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.